Hepinize merhaba orkidelerim. Bugün sizlerle birlikte PKX'de oynuyoruz. Bu da zaman abone olup like atmayı videomuzu geçelim. Birazcık ev gezeceğim. Ne? Ya benim okullar daha yeni açıldı. Bismillah. Öğretmenlerim bildiğiniz bana sarılıyor. Orkidelerim ciddiyim. Hele Mehmet öğretmen cidden bana sarılıyor. Cidden sarılıyor. Arkadaşlarım da bunu kıskanıyor. İşte böyle. Şöyle bir gezmek istiyorum. Begüm. Ne ya Begüm? Öğretmenlerin hepsiyle. Ya en sinirli öğretmenle bile öğretmen çok iyi. Bana örnek dedi. Örnek öğrenci dedi. Nasıl? Birazcık günlük görevleri yapacağım. Güzel bir beğenelim. Bu ne ya? Şimdi buna böyle yapıyorlar. Yapıyorlar. Sahte hesap diyorlar. Bakın. Bu galeride zaten. Bak. Bu sahte hesap bir kere. Sizi petlerinizi çalmaya çalışıyorlar. Nasıl söyleyeyim? Yaşlanacağımı bilemedim. Birisi bana çok güzel bir pet verdi. Onu göstereceğim. Binek kutu kedi verdi. Tıpkı Mırmır'a benziyor. Benim kedime benziyor. Çok tatlı. Tamam. Başka ne yapabiliriz? Ya. Neden gitti bu ya? Fini Puppy diye birisi geldi. Yani. Şimdi videoyu durduracağım. Bir anneme bakacağım. Boğazına bir şey kaçtı galiba. Arkadaşım gelmiş galiba.
Çok güzel. Rücü nereye gitti? Cidden. Sizleri çok seviyorum. Bir dakika şuralara bakacağım. Allah. Şöyle. Orkidelerim. Gene aynı şey çıktı ya. Dur ben çömeleceğim. Dur gel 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 kuzum. Mırmır mırmır. Kuzum. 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 Sakin sakin sakin. Mırmır dur kuzum. Kuzum. Mırmır durur musun? Kuzum gel gel. Ev senin başına yıkılmasın. Yerim seni kuzum. Gidelim. Az önce deprem oldu galiba. Ben pek de bilmiyorum. Zaten biz okula başladığımız pazartesi günündeyken hemen yani 8 Eylül'de bizim Emel öğretmenimizin bir korkunç tipi vardı. Herkes de deprem mi oluyor demişti. Bir baktığımda masa birazcık hafiften bir titriyordu. Ben çok korkmuştum. Pazartesi günü. Bugün gene oldu galiba. Pek bilmiyorum. Az önce o siren sesin neden geldi onu pek bilmiyorum. Yani dün de geldi. Dün ben ödevimi yaparken gene geldi. İnadına sürekli geliyor. Şöyle söyleyeyim. İnadına sürekli geliyor. Orkidelerim dikkatli olun lütfen. Diyorum ben. Kendinize çok dikkat edin. Nerede olduğunu da bilmiyorum ya. Allah'ım. Sana geliyorum. Allah'ım Allah'ım sana geliyorum. Orkidelim bir video çekemedik. Cidden bak gene oluyor. Çok sinirlendim. Şuraya tutunacağım. Şuraya tutunacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne? Sallantıyı siz de hissettiniz mi? Sallantıyı siz de hissettiniz mi? Sallantıyı siz de hissettiniz mi? Neyden bahsediyor bu? Hiç anlamadım. Ben videoyu kapatıyorum ya.